Berteks Tekstil. Tekstil sektöründe yirmi yedi yıllık deneyimiyle iki bin beş yılında kurulan Berteks, Malatya'da üç şube olarak faaliyet göstermektedir. Pazar araştırması ve doğru ürünün müşteriye ulaştırılması için gerekli hassasiyeti gösteren Berteks, kalitenin sürekliliğini sağlayarak seçkin müşteri portföyüne en üst seviyede ürün ve hizmet sunmaktadır. Attığı doğru adımlarla kaliteli üretim ve hizmetlerini standart haline getirmeyi başaran Berteks, toplam bin beş yüz metrekare kapalı alanda faaliyet göstermekte ve bünyesinde yüz kişi istihdam etmektedir. Hızla gelişen sektöre ayak uyduran ve büyüyen Berteks, sahip olduğu makine teçhizat parkuruyla kendi alanında iddialı firmalar arasına girmiştir. İç piyasa ve yurt dışında birçok ülkeye spor giyim ihracatı yapan Berteks, kaliteli üretimleriyle adından söz ettiriyor. Müşteri taleplerine hızlı ve kaliteli bir şekilde hizmet veren Berteks, tasarımdan teslimata kadar olan süreci titizlikle takip etmektedir. Yüksek ürün kalitesi, üstün hizmet standardıyla maksimum müşteri memnuniyetini sağlamak için çalışan Berteks, ülke ekonomisine katkı sağlamanın gururunu yaşıyor.